Disiplinli olmazsan pasif gelir hayali de boş. Bugün anlatacaklarım hayatına düzen katmadan asla çalışmaz. Çünkü önce sen değişeceksin, sonra hayatın değişecek. Belki bu yıl senin istediğin gibi geçmedi. Belki iki bin yirmi beş seni hırpaladı. Aylarını sosyal medyada, oyunlarda, ucuz dopamin peşinde harcadın. Doğru zamanı bekliyorum bahanesine sığındın. Peki işte o doğru zaman. Bu son şansın. Merhaba sevgili Dijital Sermaye Akademi takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Winter Arc, yılın seni ya yapacak ya da yıkacak dönemi. Orta yol yok. Çünkü gerçek şu. Eğer bu son ayları doğru değerlendirirsen, yeni yıla girdiğinde keskin, gururlu ve yüzde doksan dokuzun önünde olacaksın. Ama boşa harcarsan daha da tembelleşeceksin. Şimdi sekiz saat uyuyup vakit kaybettiğini düşünüyorsan bu kez on iki saat uyuyarak çürüyeceksin. Sen böyle çürürken bir başkası kışını değerlendirip öyle bir dönüşüm yaşayacak ki seneye tanıyamayacaksın. Her kış hayran olduğun insanlar sessizlikte inşa oldular. Ocak'ta fit gördüğün adam aslında Ekim'de başlamıştı. İşinde, okulunda zirve yapan kişi şansa değil, kimse bakmazken kurduğu sistemlere güvenmişti. İşte Winter Arc bu. Yılın son boss'u. Dayanamazsan disiplinli olduğundan bile söz edemezsin. Adım bir. Ortadan kaybol kazananlar. Gürültünün içinde ortaya çıkmaz. Arkadaşların seni değiştirmek istemez. Onlar aynı döngüde kalmanı ister. Abur cubur, oyun, boşa zaman. Sen büyüdükçe onların başarısızlığı yüzlerine vurulur. Bu yüzden kaybol. Gereksiz buluşmaları, sahte sosyal medyayı bırak. Çemberini daralt. Sadece aile ve zorunlu olanlar. Evet, yalnızlık zordur ama otuzunda parasız, sağlıksız ve pişman uyanmak da yalnızlıktır. Yalnızlığını sen seç. Adım iki. Erken kalk. Sabah beşte kalkmak sadece disiplin değil, kendi korkağına meydan okumaktır. İçindeki ses, yatağın sıcak diye fısıldar. Sen kalktığında o sesi ezersin. Bu zafer tüm gününe yayılır. Çoğu kişi yapamaz, ertelemeye alışır. Onlar bu yüzden kaybeder. Sen farklı olmak istiyorsan buradan başla. Adım üç. Koş koşmak sadece fitness değildir. Zihinsel savaş eğitimidir. Soğukta ciğerlerin yanarken, bedenin bağırırken sen sabretmeyi öğrenirsin. Ağrı dur işareti değil, daha çok bastır sinyalidir. Herkes içeride üşürken sen dayanıklılığını inşa ediyorsun.
Kazananlar koşar. Kaybedenler bahane üretir. Adım dört. Antrenman yap. Sana spor salonu gerekmez. En iyi ekipman zaten sende. Kendi bedenin. Şınav, barfix, squat, core hareketleri. Bunlarla saygı duyacağın bir vücut kurabilirsin. Burada mesele sadece kas değil. Her tekrar dünkü zayıf haline karşı bir savaş çığlığıdır. O bugün yapma diyen ses var ya, işte onu ezmek için çalışırsın. Bu disiplin kaslardan öte, işine, ilişkine, zihnine yansır. Hayat yumruk attığında sen daha önce acıya alıştığın için yıkılmazsın. Adım beş. Oku ve öğren. Bugün herkes dikkatini ucuz içeriklere akıtıyor. TikTok, dedikodu, diziler. Bunlar seni güçlendirmiyor, seni zayıflatıyor. Sen rakiplerine karşı üstün olmak istiyorsan beynini keskinleştir. Strateji, disiplin, psikoloji, finans, insan davranışları hakkında oku. İmparatorluk kuranların hayatlarını incele. Sadece oku değil, uygula. Not al, sonra hayatına geçir. Bir yıl boyunca bunu yapanın zihni diğerlerinin on kat önüne geçer. Adım altı. Meditasyon. Yap, zihnin sürekli uyarılmış, hiçbir zaman sessiz değil. on dakika sessizlik, zihnine reset atmaktır. Biriktirdiğin o gürültüyü susturur, berrak düşünmeni sağlar. Bu da seni yüzde doksan dokuzdan ayırır. Adım yedi. Planla ve uygula. Her gece yatmadan önce ertesi günün planını yaz. Net ol. Sporun, işin, üç ana önceliğin hazır olsun. Yoksa sabah kalkar kalkmaz herkes gibi kaybolursun. Scroll, kahve, boş muhabbet. Günün yarısı çöpe gider. Kazananlar sabahı savurganlığa bırakmaz. Plan enerjini korur. Plan bahaneleri öldürür. Plan seni harekete geçirir. Şimdi dikkat et. Bu basit bir motivasyon değil. Bu bir savaş. Her gün ya kendini inşa ediyorsun ya da kendini yıkıyorsun. Her ertelenen koşu, her boşa geçen saat, geleceğine sıkılan kurşundur. Vaktin olduğunu sanıyorsun ama yok. Aralık geldiğinde iki tür insan olacak. Kışın savaşçısını inşa edenler ve pişmanlıkta boğulanlar. Hangisi olacaksın? Başka bir tembel sezon mu? Yoksa gelecek yıl tanınmayacak kadar gelişmiş halin mi? Seçim senin. Ama unutma, bu disiplin sadece kas yapmak, erken kalkmak için değil. Para kazanmak, pasif gelir elde etmek, online işlerde başarılı olmak için de önce kendini inşa etmen lazım. Kendine çeki düzen vermezsen hiçbir iş modeli seni kurtarmaz. Pasif gelir, disiplinli bir hayatın ödülüdür. Eğer karlı bir yan iş kurmayı adım adım öğrenmek isterseniz yorumlarda bana yazın. Bu videoyu beğenin, kanala abone olun ve yeni içeriklerimden haberdar olun.